Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Biliyorsunuz İngiltere'ye gelmek için vize gerekiyor. Hangi vizelerin mevcut olduğunu çok iyi bilmek gerekiyor. Onun için bu video size rehber olacak bir video niteliğinde. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olursanız daha sonra bu videoya istediğiniz zaman tekrar ulaşabilirsiniz ve bundan sonraki videoları da kaçırmamış olursunuz. Hemen videoya geçiyorum. İngiltere vizelerini üç ana grup altında toparlayabiliriz. Bunlardan bir tanesi ve en çok kullandığımız, en çok üzerine paylaşımlar yaptığımız uzun süreli çalışma vizeleri. Çünkü uzun süreli çalışma vizelerinin akabinde oturum iznine başvurma imkanınız oluyor. Onun için en çok ilgilendiğimiz bu vize çeşitleri. Peki nedir bu uzun süreli çalışma vizeleri? Bir kere Skilled Worker vize ile bildiğimiz vasıflı işçi vizesi ki en çok bu bizi ilgilendiriyor. Hemen peşinden Scale Up vize. Bunun üzerine de çok konuştuk, çok videolar çekildi. Scale Up vize de bizi çok ilgilendiren bir vize çeşidi. Ondan sonra kıdemli ve uzman çalışanlar vizesi, e, sağlık personeli, işte doktorlar, hemşireler, hasta bakıcılar ve yaşlı yaşlı bakım evlerinde çalışacaklar, yaşlı bakıcıları, din görevlileri, sporcular ve antrenörler. Bunların hepsi uzun süreli çalışanlar vize türünden müracaat edecekler. Bu vize türü bizim için çok önemli. Bu vize türünün üzerine zaten çok videolar çekeceğiz. Takipte kalıyorsunuz. Peki kısa süreli çalışma vizeleri buraya daha kolay gelebileceğiniz belki ve daha fazla çeşidi olan çalışma vizeleri, ancak e, bu kısa süreli çalışma vizeleriyle oturum imkanınız, yani oturum e, müracaatınız olmayabilir. Onun için uzun süreli çalışma vizeleri bizim için daha önemli. Tekrar vurguluyorum. Kısa süreli çalışma vizelerini örneklersek charity worker'lar, biliyorsunuz işte vakıflar ve hayır kurumlarına çalışabiliyor iseniz kısa süreli çalışma vizesi alabiliyorsunuz. Temporary worker, kısa süreli çalışma vizeleri, seasonal worker, mevsimlik işçiler yine bunlara giriyor. Creative worker visa, youth mobility, Erasmus falan gibi öğrenci değişim vizeleri ve graduate vizeler kısa süreli çalışma vizelerinin altında. Ayrıca Global Business Mobility dediğimiz bir vize çeşidi var. Çeşitli iş anlaşmalarıyla buraya gelebileceğiniz vize çeşitleri ve bunlarla ilgili de bir tane geniş detaylı bir video paylaşmıştım daha önce. O videonun linkini bırakıyorum şimdi buraya. O videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü vize grubumuz ise investor, yatırımcılar, business developerlar ve talent vizeler, yani yetenekliler için verilmiş vizeler.
E, bunlar, bu gruba kimler giriyor? Innovator Visa'da yeni bir iş fikri ile işe başlayacak olanlar, startup vizeler, yeni bir iş kuracak olanlar, yatırımcı vizeleri gibi değişik vize çeşitleri var. Tabii ki her birinin şartlarına dikkatlice bakmak gerekiyor. Ama bu arada talent vizeyi gözden kaçırmamak lazım. Özellikle parlak, başarılı e, üniversite öğrencileri arasından veya yeni mezun çalışanlar arasından talent vize için uygun olanlarınız muhakkak ki vardır. Ki ben daha yeni böyle birisiyle tanışmış bulunuyorum. İlaç sektöründe data e, toplayıcısı gibi bir e, title'ı vardı, iş e, tanımı vardı. Bu tarz bir vize de sizler için uygun olabilir. Arkadaşlar tabii ki bu vize çeşitlerinin hepsini tek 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 inceleyeceğiz detaylı olarak. Size uygun, en uygun vizeyi bulduktan sonra vize müracaatına hazırlanmanız sizin için daha doğru olacaktır. Her vize çeşidi herkesin her konumuna ya da şartlarına uymayabilir ya da sizin için yapmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz hedef için uygun olmayabilir. Kimisi sadece buraya gelip birkaç sene kalıp işte değişik bir kültürü tadına bakıp deneyimleyip geri dönmek istiyor. O zaman kısa süreli vizeler sizler için uygun olacaktır. Ama buraya çalışmak üzere gelip kalmak isteyenler var. O zaman uzun süreli vizelere başvuru yapmak gerekir. Ya da kısa süreli vizelerle veya öğrenci vizeleriyle gelip de burada iş imkanlarını araştırmak isteyenler olabilir. O zaman da ona göre vize çeşitlerine bakmak gerekir. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu ve benzeri videolardan hemen haberdar olabilmek için de bildirim zilini açın lütfen. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.